Tohumda yağ var, yağda ise ateş. O halde bu bir kandil, yanan kandil. Evet, yanan kandil de buna bir örnek. Yanan kandil nerede var? O halde takılar orada bir yerde.
Ah Tanrım, ben bir şey düşünemeden her şeyi çözdü bile. Ne yapmalıyım? Ben...
Evet, hemen gidip iyice bakayım.
Sandiya bekle, bekle. Yerde yağ var Sandiya. Basma sakın, düşebilirsin. Ben gidip Çaturi'ye haber vereyim. Bekle sen, hemen dönerim.
Minakşi, ne oldu?
Odada yere yağ dökülmüş. Sandiya kayıp düşebilir. Çaturi'ye söyleyeyim de gidip temizlesin. Ah, takıları buldum, ben buldum. Delirdin mi sen? Bu takılar nereden baksan 1-1,5 milyon eder. Kamla teyze de söylemişti. Ah, vay canına. Milyoner olabilirsin. Ah, bu fırsatın kaçmasına izin verme. Evet. Buna izin veremem. Bunları anneme götürür, orada bir yere saklarım. Zaten geri versek ne değişir ki? Rati ailesi rezil oldu bir kere. Bunu değiştiremeyiz. Bunlar benim. Benim takılarım. Evet. Annemi babamı yanıma alırım. Herkese. Yurt dışına gideriz. Bunları orada satarız. Sağ ol Tanrım.
Suraj, ben bundan eminim. Govindlal'in bilmecesine göre o takılar burada.
Sandiya, sen git o tarafa bak.
Tamam.
Sandiya, bir şey bulabildin mi?
Hayır Suraj. Burada bir şey yok.
Her yere baktık Sandiya. Şimdi ne olacak? Takılar hiçbir yerde yok.
Sandiya, takıları buldun mu?
Hayır Minakşi. Bulamadım.
Aa, ama Sandiya, senin bilmeceye göre şey sanki... Neyse boş ver. Bilmeceler çocuklar içindir.
Abi, bütün odalara baktık. Ama hiçbir yerde yoklar. Abi dinle. Bizim odaya bir daha bakacağım. Atladığım bir yer olabilir. Mohit ve Çavi'ye de söylerim. Onlar da odalarına bir daha baksınlar.
Bunları nereye saklamam lazım? Onları kimsenin bulmaması gerek. Gözden uzak bir yer düşün. Çok dikkat etmek zorundasın Mina. Düşün. Aa, ben gidip su içeyim.
Mina!
Evet.
Nereye gidiyorsun bu vakitte?
Hiçbir yere. Evde o kadar çok sorun var ki ben de gidip ineğe yem vereyim dedim. Bu kargaşanın ortasında hayvanı tamamen unuttuk. Yem yedirmeyi akıl edemedik. Ben gidip besleyeyim dedim. Belki o bize uğur getirir. Evin üstüne çöken sorunlar bir nebze olsun azalır belki, ne bileyim.
Sen git ineğe yem ver, aç kalmasın.
Tamam. Aa, Çotu, sen...
Bana ver yenge, ben hallederim.
Ne? Hayır, hayır, hayır. Sen bırak. Onu ben yedireceğim canım. Sen git yat hadi. Hayvanla ben ilgilenirim. He?
Hayır yenge, ben varken bu sana düşmez. Benim olduğum yerde çalışamazsın. Hadi yemleri bana ver. İneği ben beslerim. Hadi, beslerim.
Hayır, hayır Çotu.
Bana ver yenge.
Beni dinle Çotu. Gerçekten faydalı olmak istiyorsan git Sandiya'ya yardım et, tamam mı? Zavallı kız. Onun buna daha çok ihtiyacı var. He?
Tamam yenge.
Yengem hastalığı yüzünden iyice zayıf düştü. O otların ağırlığı ne olabilir ki? Ama o 290 kiloymuş gibi tutuyor.
Tamamdır.
Bu yüzden güçlü olmalıyız Sandiya. Yoksa annem cesaretini kaybeder. Umudunu yitirir. Annem her zaman dik yürüdü Sandiya. Bir gün olsun başını öne eğmedi. Utanacak duruma düşerse eğer, işte o zaman. Kendimi asla bağışlayamam Sandiya. Bu yüzden her şeyi yoluna koymamız gerek. Govindler hakkındaki gerçekleri anneme göstermek, gerçek yüzünü ortaya koymak zorundayız.
Biliyorum Suraj. Bu kolay olmayacak. Ama bu savaşı kazanmak zorundayız. Bunu annem için yapmalıyız.
Sandiya, bunu sen söylemiştin. Tanrı her zaman doğrudan yanadır. Ben bu yüzden eminim. Yardımını bizden esirgemeyecektir.
Gerçekten Mina, sen çok akıllı kadınsın. Sandiya'dan daha akıllısın. Altınlarım. Bir sürü altınım oldu. Keşke biraz daha getirseydim. Umarım kimse görmez. Şu ikisinden kurtulmam lazım. Yoksa hangisinde olduğunu unuturum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.